Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün size çok önemli bir Telegram botundan bahsedeceğim arkadaşlar. Ape Terminal'in Telegram botu çıktı arkadaşlar yakın zamanda ve Ape Terminal arkadaşlar bir Launchpad projesi ve gerçekten çok büyük bir Launchpad projesi. Her projeden arkadaşlar bildiğiniz çok önemli X yapan projelerin çoğunu Ape Terminal'de paylaşıyorlar ve bunları çekilişle ve tamamen katılım hakkına göre veriyorlar. Şimdi arkadaşlar Telegram botları çıktı ve ATX puanı kazabiliyoruz. Bu arkadaşlar ileride bir token çıkarsa bundan vermeleri demek ve aynı zamanda Launchpad'e erişim hakkı gibi şeyler de verebilirler. Çok değerli olacağını düşünüyorum. Çünkü proje gerçekten çok değerli arkadaşlar. Öncelikle Telegram'dan nasıl gireceksiniz? Verdiğim linkten, YouTube'da ise aşağıda, Twitter'da ise yukarıdaki linkten arkadaşlar tıklayarak bu sekmeye geliyorsunuz. Kendi açıyor zaten. Play dedikten sonra oyunda yapmanız gerekenleri anlatacağım. Oyun biraz farklı arkadaşlar. Bu arada proje gerçekten büyük ve değerli bir proje. O yüzden böyle heyecanla anlatıyorum tekrardan. Öncelikle arkadaşlar zaten benim verdiğim referansla gelseniz bana da destek olmuş olsun. Öncelikle bu kısma bastığımızda 3 tip oyun var arkadaşlar. Bu İngilizce oyunu, kelime oyunu, bu Candy Crush gibi bir oyun, bu kedi besleme oyunu. Öncelikle kedi besleme oyununa giriyorum. Burada arkadaşlar Telegram'da açabiliyorsunuz. 3 tip oyun yapmaları ve daha fazla oyun yapacaklarını görüyoruz. Çok güzel olmuş. Bu hani farklı farklı oyunlar oynayarak tatlı tatlı etkinliklerde nasıl puan kazanacağız? Hani bunlara tıklayarak değil, bunların görevlerini yaparak kazanacağız. Bahsedeceğim. Burada bir kedimiz var. Kediye tıklayabiliyoruz arkadaşlar. Kediye tıklayıp kediyi geliştirebiliyor. Burada para kazanabiliyor ve belli bir enerjimiz var. Burada ekstra diğer kedileri açabiliyoruz. Gördüğünüz üzere ve buradan yemek vererek arkadaşlar tıklama sayımızı arttırabiliyoruz. Burada kedimizin burada üstteki paramız önemli değil. Burada görev yapmak önemli oyunda. Onu söyleyeyim. Böyle tıklamaya devam ediyorum şu an. Gördüğünüz gibi bu oyunumuz böyle arkadaşlar. Nasıl para kazanacağımızı göstereceğim birazdan. Nasıl coin kazanacağımızı. Burada arkadaşlar ikinci oyunu Candy Crush gibi bir oyun. Candy Crush gibi bir oyun oynayacağız. Şimdi giriyorum hemen sizler için. Yüklenmesini bekliyorum. Biraz yüklenmesi bazen 20 saniye civarı sürebiliyor. Burada play dedik arkadaşlar hemen. Hemen yüklendi zaten 5 saniyede. Play'den sonra da bekletiyor. Burada arkadaşlar hemen girdik. Hemen play tuşuna bastık. Önce normal oynayalım isterseniz. Pet seçeceğiz bir tane. Ben şu çocuğu mu sevdim? Şu çocuğu alacağım aynen. Şu çocuğu, bir tane canavarımızı seçiyoruz. Hemen giriyoruz arkadaşlar. Burada fight diyeceğiz ama nasıl fight diyeceğiz arkadaşlar? Candy Crush gibi burada bunları birleştirerek annemizin, babamızın, yaşlıların sevdiği tür oyunlarla burada birleştirerek oyun bence zevkli olmuş. Telefondan da güzel bir şekilde oynanabilir gibi duruyor. Hemen böyle yaptım. Evet, devam edelim. Ape Terminal güzel kazandırabilecek gibi duruyor. Çünkü gerçekten hani gelen Telegram botlarından en büyüklerinden bir tanesi olacaktır diye düşünmekteyim. Burada evet dayak atıyoruz patlattıkça gördüğünüz üzere. Bu tabii ki de easy modu. Zor modu da oynayabiliriz. Şöyle yaptım. Şunu da şöyle çektim. Bakalım başka var mı? Göremezsem ben bazen bu tür oyunlarda kör oluyorum. Zaten ekran biraz normale göre küçük olduğu için telefonda çok daha rahat oynanacaktır. Ben size bilgisayardan videosunu çekmek istedim sadece.
Buradan ne yapalım? Şöyle yap diyor. Zaten çok fazla bulamazsan size gösteriyor. Kolay açtığımız için de ölüm vesaire. O da dövüyor bizi lan. Dövmem lazım. Nerede? Dur lan şöyle yana ha. O da bize gösteriyor ama bize bazen <laughs> göstermesi bile yetmiyor. Onu bile bulamadık. Böyle arkadaşlar bir oyun. Şöyle ölmeden hemen şunu ben bir öldüreyim. Evet şöyle patlattım. Patlatmaya devam. Evet, dörtlü combo falan yapamadım. Çok fazla çeşit var gibi geldi. O yüzden dörtlü combo vesaire yapılmıyor. İkililerden nerede olabilir? Bakıyorum da bulamadım hala. Şunu yap diyor. Yaptık. Burada yok. Çok güzel. Tekme tekme animasyonları falan da gayet güzel olmuş bu arada. Onu da söyleyeyim sizlere. Hani hoş duruyor. Hoş duruyor. En azından diğer Telegram botlarını biraz da geliştirmeye özen göstermişler gibi. Nereye oğlum bunu? Ha üstte. Şunu şöyle. Okey, okey, okey. Seriye bağladık. Evet, seriye bağladık bir anda. Şöyle yapsak öldürmek üzereyiz. Kazanacağım inşallah. Easy bile zor kazanıyorum. Onu söyleyeyim sizlere. Hemen devam ediyoruz. Şöyle yaptım. Başka var mı? Ölmeyeyim ya, ölmeyeyim. Ölmeyeceğim herhalde de. Evet, kör oldum bakarken. Onu da söyleyeyim. Ben zaten biraz bu oyunlarda çok becerikli bir adam değilim. Göremiyorum. Hızlı ol diyor, öleceğiz. Evet, adam diyor ki bana oyun açıkçası çok kötüsün, öleceksin. Hemen bulmaya çalışıyorum. Sonuncu arkadaşlar yendik. Gördüğünüz üzere burada bonus alabiliyoruz. Burada da bir final score yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar 3. oyun biraz İngilizce istiyor. İngilizcesi çok yoksa arkadaşlar ne oldu ya? Heh. İngilizcesi çok yoksa oynayabileceğiniz bir oyun değil ama browser'dan açılıyor bu sadece. Bunu şu anlık geçeceğim. Benim de İngilizcem sizin kadar çok çok iyi değil sizin gibi. Belki çok iyi bilenler oynayabilir ama bir İngilizce bulmaca oyunu gibi yani üzerinden geçim arkadaşlar burada. Play dedik mesela. Belki de yapılabilir. Bana da öyle söylediler. Bir tane karakter seçiyoruz. Mesela ben maymun seçtim. Zaten Ape Terminal olduğu için maymunlar birlikte güçlü prensibiyle ilerliyor. O yüzden ben maymun maymun hepsi. Burada gidiyorsun bakalım İngilizce mi istiyor? Aa, evet, bayağı bir İngilizce istiyor olması lazım. Her gittiğimiz yerde bir İngilizce istiyor gibi. Şunu da kıralım. Mesela gittik. Tamam, bu are you dedik. Böyle de bir oyunları var abi. Who are you diyoruz ya. Tamam hadi bunu diyelim. Ben bu oyunlarını ilk defa oynuyorum. Böyle de bir oyun yapmışlar. Mini oyunları gerçekten hoş olmuş bu arada. Şunu da kıralım. Nereden gideceğim hocam? Buraya kapı. Şurada bir kapı var.
Evet, kapıyı açtım. Öldüm. Böyle bir oyun yapmışlar arkadaşlar. Bunu da ileri seviyelerine geçebiliyorsunuz. Tekrar oynayabiliyorsunuz veya devam edebiliyorsunuz. Bu da bir oyun arkadaşlar. Nasıl puan kasacağız? Şimdi önemli olan nokta o. Burada arkadaşlar leaderboard sistemi var. Burada puan kasanlar vesaire görebiliyorsunuz. Şimdi en önemli kısım arkadaşlar, nasıl puan kasacağımız kısma geldik arkadaşlar. Bu kısımda buraya girdiğinizde mesela sekme var. Early Bird diyor ki bu arkadaşlar, 5 arkadaşını davet et, 100.000 AP point kazan. Bu invite ile ilgili arkadaşlar. Mesela. Buradan sonra arkadaşlar farming'e geldiğinizde diyor ki her 10 dakikada bir 5000 puan yaparsan kendi Crash oyununda, yani Meme Fighter oyununda her 10 dakikada bir sana 200 AP point veriyor. Yani diyor ki sen AP point kazanacaksın ama her 10 dakikada bir 200 puan yap, 5000 puan yap, al AP'ni diyor. Daha demin 1500 yapmıştım. Nasıl rezildim gördünüz. Burada arkadaşlar her 10 dakikada bir 5000 puan yapanlar 200 puan kazanacak. Mesela burada diyor ki 3 level ol diyor, 1000 skor yap diyor, 200 AP kazan diyor. Her 10 dakikada bir mesela gördüğünüz üzere günlük görevler var. Burada diyor ki günlük 400 kere tıkla al puanını diyor. Burada bastığın zaman görevi yapabiliyorsun. Burada görevleri yaptıkça puan token kazanacağız arkadaşlar. Mesela diyor ki günlük 1000 kere tıkla diyor. Burada diyor ki bu günlük görevler 30.000 skor yap diyor, 5000 AP kazan diyor. Hocam ben daha yeni 1500 yaptım. Nasıl 30.000? Bugün de bir kere mahsus. Burada da farklı bir görev vermiş arkadaşlar mesela. Unlock Tiers görevleri var arkadaşlar. Invite ile ilgili mesela burada gördüğünüz üzere. Group Tier 1 var. Mesela Raffle Your Kit with 700 tap per day, her gün tıkla diyor. Mesela bunlar günlükmüş. Bu gerçi günlük görevlere benziyor. Grup Tier 2'de de arkadaşlar aynı şekilde görevler var. Bu görevleri yaptıkça arkadaşlar puan kasacaksınız. Kitty Special'da da bunlar var arkadaşlar. Burada mesela diyor ki First Ever Kitty Roar yap diyor. 5000 AP vereceğim diyor vesaire. Burada dolu arkadaşlar görev var ve social görevleri var. Bunları da yaparak puan kazanabiliyorsunuz. Oyunu gerçekten güzel yaptıklarını düşünüyorum. Burada bir referans sistemi var arkadaşlar. Burada da hemen kazandığımız pointler ve avatarımızı tercih edebiliyorsunuz. Ben avatarı şunu seçeceğim. Ben bu böyle maymunları daha çok seviyorum. Ape Terminal büyük bir proje arkadaşlar. Güzel kazandıracağını düşünüyorum. Güzel bir şekilde kendi tokenlerini verirlerse falan. O yüzden katılmayı ihmal etmeyelim. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip RT atmayı, YouTube'daysanız da like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.